Aşırı adet kanamalarında hangi testler yaptırılmalı? Bir hekime başvurduğunuz zaman ya da başvurmadan kendi kendinize bazı testler yaptırabilir misiniz? Açıkçası bir hekime başvurmanızı size daha çok tavsiye ediyorum. Ama kendiniz de hani kanamanız olduğunda öncesinde daha önce böyle bir problem yaşamadıysanız neler yapabilirsiniz? Bunlardan biraz bahsedelim. Diyelim ki aşırı kanamam var. Birincisi bu bir dış gebelik kanaması olabilir veya düşük yapmış olabilirsin. O nedenle de kanda gebelik testi yani beta H C G hormonu bakılabilir. Bunun dışında kanama bozukluklarına neden olabilecek pıhtılaşma hücrelerinin kontrolü yapılabilir. Kan sayımında pıhtılaşma hücreleri trombositlerin sayımına bakılabilir. Kanama zamanı, pıhtılaşma zamanı yapılabilir. Kansız düştünüz mü diye hemogramda hemoglobin, hematokrit değerlerinizi, demir değerlerinizi kontrol ettirebilirsiniz. Tiroid fonksiyon değerlerinize baktırabilirsiniz. Çünkü bunlar da kanama bozukluğu yapar. Bir hekime gittiğiniz zaman zaten hekiminiz bunların hepsini size hem sorgulayarak hem de uygun gördüğü tetkikleri yaptıracak. Eğer otuz beş yaşından büyükseniz ve parçalı, pıhtılı, ara kanamalı, düzensiz bir kanama adet dönemi yaşıyorsanız hekim ultrasonla sizi jinekolog hekim muayene edecek. Neye bakacak? Rahim duvarına bakacak, rahimin yapısına bakacak, rahim ağzına bakacak, vajinanın durumuna bakacak, yumurtalıklarınıza bakacak. Bunlarda kanama yapabilecek sebepleri araştıracak. Miyomlar, polipler, adenomiyozis, rahim ağzı yarası, endometrit, servisit, yumurtalık kistleri, daha başka adlandıramadığım diğer hastalıkların kontrolünü yapıp buna göre tedavinizi düzenleyecek. Diyelim ki rahimin içinde şüphelendi, bir yapı gördü. Polip ne demek? İşte bu gördüğü yapının adına biz polip diyoruz. Rahim duvarından kaynaklı, hani vücudumuzda böyle etbenleri çıkar ya, onun gibi bir şey. Binde bir kansere dönüyor. Çok yüksek kanser dönüş ihtimali yok. Ama polipler büyüyüp kanamayı arttırabiliyor. Büyüdükçe de işte bu kansere dönüşüm ve sizi daha çok kansız bırakma riski artıyor. Histeroskopi dediğimiz aletle rahimin içine girip rahim duvarında düzensizlik var mı, polip var mı doktorunuz sizi kontrol etmek isteyebilir. Kontrol ederken de aynı anda bu polipleri temizleyip alabilir. Bunun dışında rahim duvarından mutlaka öyle böyle bir perimenopoz döneminde iseniz özellikle biyopsi almak gerekiyor. Bu biyopsi bazen anestezi altında, bazen ofiste pipelle dediğimiz böyle bir aletle daha canınız yanmadan o dakika alınıyor. Hani bir kürtaj işlemi gibi değil.
Bunun amacımız ne? Rahim duvarında kalınlaşmaya neden olan hastalıkları araştırmak ve kalınlaşmanın tipine göre de tedaviyi düzenlemek. Rahim duvarı kalınlaşmasının tipine göre de hekiminiz tedavinizi düzenler. Şimdi kalınlaşma bakmak lazım çünkü bazıları kötüye dönebiliyor, Allah korusun. İşte rahim duvarı kanserine dönebiliyor. Biz buna hiperplazi diyoruz. Endometriyal hiperplazi. Bunun basiti var, kompleksi var, basit atipisizi var, kompleks atipisi, atipisi dört başlıkta. İşte basit atipisiz hiperplazi hariç diğerlerini ameliyat etmemiz gerekebiliyor. Bazen de ilaç tedavileri verebiliyoruz. Bazen rahim duvarını ablasyon dediğimiz yöntemle yakabiliyoruz. Bazen de rahimi almamız gerekebiliyor. Kısacası hanımlar, kanamanız olduğunda bir hekimin kapısını çalın. Eğer sekiz günden uzun süren, dört saatte dört peti kirleten, parçalı, pıhtılı, ağrılı ve uzun süren kanamalar varsa mutlaka hekiminizin kapısını çalmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim efendim. Görüşmek dileğiyle.